Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna-Rusya savaşı tam da sıcaklığını korurken Rusya Ukrayna'yı aşar da başımıza bela olur diyen bir Avrupa Birliği ülkesi acil istekte bulundu. Evet, acil istekte bulunan ülkenin adı de, şimdi değineceğim ama lütfen bu kanala abone olun, bu videoya beğeni atın ve buradaki mesajı görün. TÜRKİYE ne kadar güçlendi ve Türkiye'nin silahları neden kapışılamıyor? Polonya Cumhurbaşkanı sevinçle açıklamıştı. Özellikle savunma bakanları da hakeza aynı. SİHA Bayraktar aldık, çok daha güçlendik diye. Gerçek değil miydi? Tabii ki gerçekti. Türkiye'nin SİHA'larını Libya'da, Suriye'de, en son Karabağ'da iyi takip etmişler ve yapılan anlaşmayı halklarına büyük bir heyecanla duyurmuşlardı. Önemli bir adımdı. Rusların tabii ki çekincesi olan silah, Rusların işgal tehdidi altındaki tüm ülkeleri için bir umut kaynağıydı. Ukrayna için de öyle. Şimdi ne kadar haklı olunduğu sahadaki çatışmalarda D B iki Bayraktar'ın başarısından biliniyor. Ukrayna'nın MiG yirmi dokuzları daha havalimanından kalkamadan etkisiz hale getirildiler. Bu devlet aklının orada tam işlemediğini gösteriyor. Oysa ki yayınlarımızda uçakların yarısı havadayken diğer yarısı yerde olabilir. Hem hava koruma sağlar uçaklar hem de havalimanlarını korurlar. Bir taraftan da hava kuvvetlerinin tümü etkisiz hale getirilmekten kurtulur. Alternatif gizli havalimanları da oluşturun dedik. Yapılmayacak şeyler değil. Gerçi SİHA Bayraktar durumu kurtarmaya çalışsa da orada, çünkü ellerindeki tek büyük güç SİHA Bayraktar ve Ukrayna'nın savaştaki gökyüzündeki tek silahı. Şimdi bu kadar uçağını kaybeden Ukrayna, Avrupa Birliği'nden MiG uçakları alacak ve bugün de pilotlar orada getirecek deniyor. Belki şu an Ukrayna'da operasyonda kullanacaklar. Ama öyle bir durum var ki özellikle tam, tam bir stratejik adım. Avrupa Birliği ülkesi kendi siparişlerini erkene çekiyor. Kendi siparişlerini erkene çeken Polonya'nın özellikle bu SİHA'ları bir an önce erken teslimatta alıp muhtemelendir ki, muhtemelendir ki Ukrayna'ya vermesi olası. Büyük bir ihtimalle böyle olacak. Tabii ki bu yönde büyük bir kararlılıkları var. Ve bu özellikle adım atılırsa Ukrayna belli bir miktar SİHA'ya Avrupa ülkesinden almış olacak. Yani Türkiye'nin silah sattığı ülke Ukrayna değil, Avrupa Birliği ülkesi. O bu silahları gider hurda yapar, gider savaşta kullanır, gider isteği ülkeye verir. Bizi ilgilendirmez. Bu kesinlikle Türkiye'nin sorunu değil.
Türkiye'ye ait olmayan veya Türkiye'nin sattığı silahlardan Türkiye'ye ait olmayan silahlar için Türkiye'nin bir yükümlülüğü yok. kırk senedir Türkiye'ye karşı evet büyük bir şekilde hırsla mücadele eden emperyalistlerin kullandıkları o taşeron örgütler, terör örgütlerinin elinde o devletlerin silahlarını biz kırk senedir gördük. Bu yüzden Polonya'nın adımını akılcı bir adım olarak görüyoruz. SİHA'ların devrimi, SİHA'ların yıldız olduğu bir dönemde böyle güçlü bir şekilde bu atağı hızlı bir şekilde SİHA'lara ulaşıp Ukrayna'ya ulaştırmak isteyen Polonya sınır olmak istemiyor Rusya'yla. Yanındaş olmak istemiyor. Yani karşısında görmek istemiyor. Yani bu konuda çok da haklı. Evet, çok da haklı Polonya. İşte SİHA'lar bölgenin umudu. SİHA'lar geleceğin umudu. Bakalım ne gibi gelişmeler olacak. Oldukça da sizleri bilgilendireceğim. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.